Herkese merhabalar. Bugün tanıtmak istediğimiz ürün Arçelik otomatik filtre kahve ve çay makinesi. Ee, ben bundan önce Karaca'nınkini kullanıyordum. Çok da memnundum Karaca'dan da. Ee, o da otomatik çayı kendi demleme özelliği vardı. Ben suyunu koyuyordum. Onu da tanıtmıştım zaten, sayfamda bulabilirsiniz. Ee, onu anneme vermemiz sebebiyle biz de bu makineyi de denemek istedik. Ee, çok keyifli bir makine bu da. Ee, sevdik. Yaklaşık bir haftadır kullanıyoruz. Ee, kullanması da çok kolay. Ee, hiç kahve yapmadık bu arada kahve makinemiz olduğu için ama çayı çok e, keyifli demliyor ve lezzetli bir çay alıyorsunuz. Şimdi burada çalışma mantığı çok da kolay. Şöyle bir su haznesi var. Buraya takılıyor. Tam buraya oturuyor bu şekilde. Bir tane böyle cam çayı ve kahveyi demlediği böyle bir yüzeyi var. Buraya da çayınızı koyuyorsunuz veya kahvenizi. Direkt koymuyorsunuz. Çayı toz koyacaksanız eğer ve kahve demleyecekseniz içerisinden şu şekilde kağıtları çıkıyor. Filtre kahve demleyen varsa zaten kullanıyordur. Çayı da bunların içerisinde toz kullanacağınız zaman demlemenizi öneriyor. Onun dışında eğer e, poşet çay kullanıyorsanız, ki biz bugün pratik olsun diye poşet çayla demleme yapacağız. O zaman mesela bu hazneye atıyoruz. Kapağını kapatıyoruz. Şimdi burada birçok e, ayarı var. Mesela çay kahveyi buradan seçiyorsunuz. Çay mı kahve mi? Biz çay diyoruz. Çayı az, orta çoklukta veya çok mu demlemesini buradan seçiyorsunuz. Biz şimdi az demleteceğiz. Açık ve koyu ayarı var burada. Açık derseniz açık bir çay demliyor. Koyu derseniz orta, yani böyle tam e, koyu demlemesi için biraz çayı fazla koymanız gerekiyor aslında. Ama güzel koyu bir çay elde ediyorsunuz. Denedik. Hazırlanma süresini veriyor sizde burada. Dijital gösterge. Buna hiçbir müdahaleniz olmuyor. Bunu tamamen seçimlerinize göre kendisi belirliyor. Ertele düğmesi var. Ertele dedikten sonra o zaman belirleyebilirsiniz ne kadar süre sonra hazırlamasını istiyorsanız. Direkt başlama düğmesi var. Bu sadece su ısıtma fonksiyonu ve Bluetooth fonksiyonu var. Bluetooth'u açtıktan sonra cep telefonunuzda Arçelik'in uygulamasını indirip e, oradan şöyle göstereyim.
On bin.
Bizim birkaç şeyimiz var. HomeWiz uygulamanın adı. Gösterebildim mi bilemedim.
Hı hı.
Evet. Buradan bizim Arçelik yoğurtçumuz da var. Çaycıyı seçiyoruz. İsterseniz buradan da yapabiliyorsunuz. Miktar, sıcaklık, demleme vesaire hepsini buradan kettle özelliğini kullanabiliyorsunuz. Kahve demleyebiliyorsunuz. Yani buradan da yönetebiliyorsunuz. Buradaki Bluetooth düğmesi açık olduğu sürece.
Başlatayım mı?
İsterseniz buradan başlatalım.
Şimdi Bluetooth üzerinden başlattık. Hazırlanıyor dedi bize. Hazırlandığında da Arçelik'e özgü o e, bir müziği var onun. O Arçelik'e özgü müziğiyle hazırlandığını belli ediyor. Çaycı gibi konuşan bir makine değil. Çaycı konuşuyordu. E, Karaca'nın çaycısı. İşte çayı demledim, suyu kaynatmaya başladım gibi konuş. Bunda o yok. Bunda sadece e, seslerle sizi yönlendiriyor. Şimdi kaynatmaya başladı. otuz iki dakikada hazır olacak çayımız. otuz iki dakika sonunda tam hazır olacağı esnada size nasıl demlediğini de göstereceğim. Çünkü çayı bu haznede demliyor. En son hazır olduktan sonra cam hazneye bırakıyor. Ee, biraz bekleyelim, demlesin. Ondan sonra onu da göstereyim. Evet, geldik son üç dakikaya. Ee, üç dakika sonra şu haznesinde demlemiş olduğu çayı alt hazneye boşaltacak. Ondan sonra da bir süre sonra uyarı verecek, içebilirsiniz diye. Ee, onu kaçırmamak adına önden çekime başladım tekrar. Keyifli bir makine. Ee, yine kendi kendine çayı demliyor oluşu. Ee, bence güzel bir özelliği. Dediğim gibi Karaca'dan memnundum. Annemin makinesi bozulduktan sonra onu anneme vermem sebebiyle e, bu makineyi de denemek istediğimiz için buna geçiş yaptık. Onunla da ilgili hiçbir sıkıntımız yoktu açıkçası. E, o da çok güzel çay demliyordu. Bu da çok güzel çay demliyor. Şimdi son iki dakikaya girdik. Şık bir tasarım olmuş. Ee, ben çok beğendim tasarımını. Malzeme kalitesi çok iyi bu arada. Ee, çok ağır değil. Cihaz çok ağır bir cihaz değil. Yani bunları kaldırması falan zor değil ama tok bir malzeme. Çok hoşuma gitti malzeme kalitesi benim. Böyle tok, dolu, elinize aldığınız zaman şunun ağırlığını hissediyorsunuz, kalitesini. Keza alt gösterge paneli de aynı şekilde. Ee, burası cam. Bunun altı zaten ısıtıcılı. Evet, son iki dakikaya girdik. Ve son bir. Bu arada suyu buradan aldı. Suyu hiçbir yere koymadık. Suyu sadece buraya koyuyorsunuz. Makine suyu buradan alıyor kendisi. Ee, o görmüş olduğunuz ilk oturturken bir oturtma yeri vardı böyle, onun zaten bir oturduğu bir yer var. Oradan suyu çekiyor ve bu iç hazneye kendisi suyu buradan alıyor. Ekstra başka hiçbir yere su koymuyorsunuz. Buraya sadece çayı koyup bırakıyorsunuz. Şimdi bakın bitti. Boşaltacak.
Görüyor musunuz rengini? Çok güzel demledi. Ben e, koyu demiştim rengine. Yani çayın demine. O da koyu demliyor şu anda. Az dediğimiz için az bu kadar. Şöyle göstermek gerekirse orta dediğimde buraya kadar demliyor. Çok dediğimde de şöyle şuraya kadar yine demliyor. Böyle demledi. Dediğim gibi suyu kendi aldı. Bu hazneye çay hariç bir şey koymuyoruz. Kendi suyunu buradan alıyor. Buraya soğuk suyumuzu koyuyoruz. Kendisi kaynatıyor, hazırlıyor, alıyor. Ee, mekanizması kendi götürüyor suyu. Siz başka hiçbir şey yapmıyorsunuz. Çayı demledi. Şimdi bakın hazırlanmadı. Henüz almıyoruz. Evet, hala hazır değil. Ee, çayı alta verdi ama hazır değil. Şurası bakın dönüyor hala gösterge. Şimdi bu sesi duydunuz. Burada yeşille hazır yandı ve dedi ki bir buçuk saat kadar çayı taze tutuyorum. Bir buçuk saat içerisinde bitirebilirsin. Geri sayaç buradan başlamış oldu. E, çayımız da hazır. Afiyetle tüketebiliriz. Şöyle bir bardak hemen koyalım. Bakın şöyle aldım. Şu alt haznesi zaten sıcak, orası bayağı. Burayı da sıcak tutuyor. Yani soğuk bir çay içmiyorsunuz. Şöyle koyayım. O alt hazne daima sıcak ve bu cam çaydanlığı da sıcak tutuyor orası. Burası zaten sıcak. Bakın dediğim gibi şurada mekanizma var. Şu mekanizmadan suyu kendisi çekiyor. Makinenin içerisine alıyor. Ben bunu geri buraya oturtuyorum ve çayım hazır. Umarım faydalı olmuştur. Biz sevdik, severek kullanıyoruz. Daha dediğim gibi bir hafta oldu alalı ama güzel çay içiyoruz, güzel çay alıyoruz. Ee, faydalı olduysa ne mutlu. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.